Sabahtan akşama kadar Bitcoin'i ağzına sakız etmişsin ama ne olduğunu tam olarak bilmiyorsun bile. O zaman gel bir dakikada gerçekten neye bulaştığını netleştirelim. Bitcoin, devletlerin ve bankaların kontrol etmediği, tamamen dijital bir para. Cebi dolduran kağıt yok, elde çevirdiğin bozukluk yok, sadece internette var ve sistemin kalbinde blockchain dediğimiz teknoloji çalışıyor. Blockchain'i kocaman, herkese açık bir defter gibi düşün. Yapılan her işlem bu deftere blok olarak yazılıyor ve bloklar zincir gibi birbirine ekleniyor. Bu defter tek bir bilgisayarda değil, dünyanın dört bir yanındaki binlerce bilgisayarda aynı anda tutuluyor. Bu sayede biri, ben bu işlemi yapmadım diye mızmızlanamıyor, çünkü kayıt herkesin elinde. Peki bu sistemi kim çalıştırıyor? Madenciler, yani güçlü bilgisayarlar. Bunlar zor matematik problemlerini çözüp işlemleri onaylıyor. Karşılığında da yeni üretilen Bitcoin ve işlem ücretlerini kazanıyorlar. Kısacası, elektriği yakıyor, bilgisayarı yoruyor, karşılığında Bitcoin alıyorlar. En kritik noktalardan biri şu. Toplam üretilebilecek Bitcoin sayısı yirmi bir milyonla sınırlı. Yani Merkez Bankası gibi bas gitsin yok. Kıt olduğu için talep arttıkça fiyat uçabiliyor ama aynı hızla da çakılabiliyor. Yüksek potansiyel, yüksek risk demek. Bitcoin'e sahip olmak için bir cüzdan kullanıyorsun. Bu cüzdana girmeni sağlayan özel bir anahtarın var. O anahtarı kaybedersen kimseye şifremi unuttum diyemiyorsun. Para gidersen sadece ekrana baka kalırsın. Neden herkes bundan bahsediyor? Çünkü bir taraf geleceğin parası diyor, diğer taraf kocaman balon diyor. Fiyat grafiğinin bu kadar deli gibi oynamasının sebebi de tam olarak bu çatışma. Kimi bir gecede zengin oluyor, kimi aynı hızla sıfırlanıyor. Özetle, Bitcoin sihirli zengin olma butonu değil, nasıl çalıştığını, riskini, mantığını anlamadan girersen, piyasa sana acımaz. Gerçekten oyunun kurallarını öğrenmek istiyorsan, kumarcı gibi değil, araştıran biri gibi davranman gerekiyor. İzlemeye devam edersen, sırada insanların Bitcoin'le en çok nerede hata yaptığını ve bu hatalardan nasıl kaçınacağını konuşacağız.